Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıfırdan dokuz bin o sıfırdan yüz bin serimize devam ediyoruz. Bugün ne olacağız? dokuz bin olacağız. O zaman hemen başlayalım. Ses kısalım. Maç başlayacak inşallah. Maç başladı. Başladı. Oynuyoruz. Kutu alalım. Kutu çok işimize yarayacak. Bir tane değdirdik. Tamam. Tamam. Zehir, zehirle öleceksiniz. Bir tane, bir tane vuramadım. Gelse vururum he. Gelmedi. Olmadı bu, tamam. Aa, vuramadım. Tamam. Şu an dört kişi sardı etrafımı. Bak Dynamike olsa alırdım onu da. Tamam. Tamam. Allah! Shelly'yi hiç fark etmedim. Alabilecek mi lan? Aferin Max. Beşinci olduk olsun. Shelly'yi hiç fark etmedim. Hiç. Kar da vurdu. Neyse oyna. Prenses Zümra var şurada. Zümra'ya bir tane vurdum. Vuramadım. Tamam. Tamam, öldü. Öldün kardeşim, öldün, çık. Ben almışım. <laughs> Vurdum. Tamam, bir tane daha vurdum, bir tane daha vurdum, bir tane daha vurdum ve bye. Şov yapıyoruz bu maç. Şunu alalım. Rosa var. Rosa'ya bir tane vurdum. Şöyle yavaşlatacaktım tam. Tam yavaşlatacaktım ki kaçtığını gördüm. Canın azaldı. Tamam, bye. Şöyle şunu al. Şurada biri yok. Search vardı bu yerde. Kenji. Bir tane vurdum. Bir tane de şör, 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 Surge. J vurdum kardeşim. Atlayacak bu bana.
Tamam. Tamam orada. Tamam tamam tamam. Allah. Şu şöyle Kenji. Kenji gitti. Kenji gitti. Güzel. Güzel oynadık. Bir tane vurdum. Bir tane. Aa, vuramadım lan. Tamam atla. Vurdum kardeşim. Gel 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 gel. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Ben oynuyorum şu an. Ben domine ediyorum maçı. Ya. Ya e, konuşmayı unuttum. Canını doldurmaya çalışıyor. Tamam, bir tane vurdum. Zehir bayağı vuracak. Güzel vurdu. Şöyle. Allah. Aa, gaza ölüyorum. Bey bak. Oynadığım maçlarda ikinciye kalıp gaza ölüyorum ben. Çok saçma. Gaz diye bir şey var. Neyse. Başladık maçımıza. Rosa geliyor. Rosa'yı çok rahat alırız. Geleceğim mi gelmeyeceğim mi? Al. Dey, değdi. Tamam. Öldün. Tamam öldün kardeşim. Öldün çık. Tamam ultimi kastım rahat. Güzel bayağı vurdum. Onları alır. Tamam. Ölmedim. Sağ rahat. Eksi koydu. Yani toksik bir Frank'e denk geldik. Ama biz daha toksik. Toksiz. Ben vuruyorum kardeşim. İstediğin kadar kaç. Ben vuruyorum. Ee, yanlış şey yaptı galiba. Yanlış kişiye bulaştı. Kellesini uçurduk. Oğlum hani takımdık? Aman. Aa, öldü. Yapma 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 yapma. Bakalım kaç kupa kasmışız Süper Ender. Olmamış daha. Çok var daha. Daha çok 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 var. Daha çok var. Daha daha çok çok var.
Daha çok var. Daha çok var. Daha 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 çok var. Dedik, maçımıza girdik. Burada kimse olmuyordu. Evet. Colt'a bir tane vurdum. dokuz seviyeli Colt. Biz de yedi sekiz kardeş. Kardeş, kardeş. Kardeş. Ölmen lazım kardeş. Tamam. Tamam gel. Tamam, Shelly'yi darlıyoruz. Şunu sıktım. Tamam, iki kere değdi. Tamam, ben onu çıkarmam. Ben onu çıkarmam. Bir tane vurur. Tamam tamam tamam. Ha, bir tane daha vurdum. Eksi koydu gene. Gene eksi koyan bir Shelly manyağıyla karşınızdayız. Yani bana eksi atmayın yoksa ölürsünüz. Ama Allah. Suya karşı hiçbir şey yapamıyor. on bir kupamızı aldık, devam ediyoruz. Maç başladı. Şöyle tamam, bir tane sıktım, bir tane daha, bir tane, üç tane, üçte üç. Tamam, çok hasar görür. Bir tane vurdum, bir tane daha. Adam yanlışlıkla doşluyor ha. Öldün. Öldün kardeşim. Ama ben ya bu kazanma seni mi götürdünüz ya? Ay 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 ay. sekiz dakika mı olmuş video? Ben biraz kasıp geliyor. Maça geçelim. Görüşürüz. Maçımız başladı. Bir tane vurur muyum? Vurdum. Hatta aa üç değmedi. Kim var? Surge var. Tamam, Surge'e bir tane değdiririm. Hatta bir tane daha değ değdiremedim. Surge geliyor. Yavaşlattım. Bir tane değdi. Bir tane değdi. Bir tane daha değdi. Aa değiyordu. Tamam, düzgün oynayalım. Düzgün oynayalım. Tamam, Piper var. Piper'ı çok rahat alırız. Değil mi? Tamam. Tamam tamam tamam. Gel kardeşim gel. Aa değmedi. Sıkıştı oraya. Tamam tamam. Aa öl artık. Öl artık. Öl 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 artık. Tamam. Tamam.
Hayır. Tam vuramaz. Neyse öbür maça geçelim. Maç başladı sonunda, iki saattir bekliyorum ya. Burada inşallah kimse yoktur derken biz kaçalım en azından. Kaçalım. Tamam, alabiliriz ya. Tamam aldım bunu, kaçtım. Kaçtım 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 kaçtım. İlk defa bu kadar uzun attım. Yanlış yere. Colt oynamayı bilmiyor. Ne ara dört kişi kaldı be. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Tam bir tane. Oh, oh, tam bir tane vurdum, bir tane daha vurdum, bir tane daha vurdum. Ultimi kasmaya çalışıyorum. Ultisiz bir Crow. Meyvesiz bir ağaca benzer kardeşim. Tamam. Ölmedi. Seni bir yavaşlatalım. Aslan parçası. Gaza ölmeyeyim ya. Tam ulti basacaktım. Öbür maça geçelim. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben kaydı açmayı unutmuşum. O yüzden dokuz bin şeyimi görmediniz. Neyse biz ödüllerimizi toplayalım. Bir maç daha atarım. Şimdi yüz güç puanı Ender Reis. Süper Ender Reis geldi. Alalım bütün her şeyi. Süper Ender. Ender Reis. Altın. Tamam, buradan da açacaklarımız var. Açalım Ender Reis. Süper Ender Reis geldi. Tara'ya da yaklaşıyoruz. Telefon düştü. Ne oynayalım ne oynayalım Max oynayalım. Yenilirsem bir maç daha atarım. Ay, ay, ay. Okul nasıl gidiyor? Arkadaşlar okul nasıl gidiyor? Tamam. Bir tane vurdum. Güzel. Tamam, o beni yakalayacak. Ben oynuyorum şu an. Güzel lan. Çok güzel. Tutun onu. Çok güzel. Aktifleştirdim. Tamam.
Lionel. Aklım Lionel Messi demişken aklıma bir espri geldi kardeşim. Lionel Messi ya. Kaplan Messi hani aşağı. Ay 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 ay. El Primo Baba Pro çok iyi oynuyor Baba Pro. Hamdalar o. Uleri ve Lowry. Ham Lowry show yaptı. Lowry ölümsüz müsün be? Tamam tamam atarız atarız atarız. Tamam gittin gittin gittin. Oğlum gitsene lan. Tamam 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 tamam. Aldım eline gidersin. At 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 at. Atla. Tamam. Tamam tamam tamam. Abi gene şu yaptı. Şöyle. Oba. Kardeşim. Gol! Eymen Baba Pro. Eymen Baba Pro. İnanılmaz attık ya. Go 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 go. Neyse arkadaşlar. Bugün dokuz bin olduk. İnşallah on bin olacağız. Bugün dokuz bin olduk. Hedefimize ulaştık. Abone izlerken abone olup like atmayı, takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye amigos.